Evet, Giresunspor Teknik Direktörü Keleş'in de açıklamalarını dinledik. Evet, Giresunspor'da tebrik etmek lazım. Ligin başında hatırlayın. Hani şimdi özellikle böyle büyük takımlara karşı büyük direnç gösteriyorlar.
Fenerbahçe maçıyla başladı her şey Melike. İlk gollerini attılar, penaltı kaçırdılar.
Evet. Ya hiç golleri yoktu o maça kadar, doğru söylüyorsun.
Penaltı kaçırdılar 2-1. Sonda maç oyun niye erken bitti diye hakeme itiraz ettiler.
Kadıköy'deki maç.
Orada bir atak girişimi vardı. Ama istikrar, geçen sene zaten lige çıkışı da ayrı bir hikaye. Yani diğer takımların, Erzurum'un falan, Samsun'un bütçesiyle kıyaslayamayız o anlamda Giresun'u gayet hani birincilik için makul bir takımla çıktılar.
Evet. Evet.
Takviyeler de son anda Flavio, Diabete, Trabzonspor'un kontenjan boşaltmak için öyle çok nokta atışı ilk tercihlerin olduğunu düşünmüyorum. Aldıkları yabancıların da Okan'ı Galatasaray'dan getirdiler ama hepsi bir aşama kaydetti. Dün evet 11-12 eksik Galatasaray'da var tamam ama Giresunspor'da da var mesela sağ beki, stoperde Sergen bir Halil'i pozisyonda çok iyi kademe yaptı. Hep yedek oyuncular öyle söyleyelim. Buna rağmen 10. dakikada kazanıp yani ben maçın yıldızı Okan Kocuk demiyorum. Bir tane pozisyon Cicaldau Morutan. Takım olarak iyi oynadılar. Yani öyle çok da mucizevi bir galibiyet olmadı.
Evet.
Yani sıkıntı şu büyük takımlar açısından. Şimdi örnek verelim. Önder Karaveli Beşiktaş'ı övüyoruz. Muhakkak Özgür izlemişsindir. Bir Göztepe Beşiktaş maçı var mesela. Göztepe çok güzel futbol oynadı o gün. Jahovic'in bir sürü pozisyonu, Ersin'in kurtarışları. Giresunspor dün öyle bir futbol oynamadı. Hakan Keleş şunu belirtiyor zaten. Ortalamamızın altında kaldı. Oyundan çok memnun değilim. Skoru aldık dedi. Galatasaray için bence asıl tehlike bu Melike artık yani rakiplerine çok özgüven aşılıyor.
Yani 1-0'a bir türlü çözüm bulamaması, çok erken yenen bir gol zaten.
Ya da şöyle söyleyeyim, Adana Demirspor maçına gittim Adana'ya. Maçtan sonra Adana Demirsporlu oyuncular şeye yöneldiler. Soyunma odasına taraftar çağırdı. Yani muhtemelen maç öncesi biz Galatasaray'ı yeneriz diye çıkmışlar. Bu tarz Riekerink dönemini hatırlıyorum. Tudor'un bazı dönemlerini hatırlıyorum. Böyle bir güçten düştüğünüz zaman hakemler de yana da böyle şansınız yaver gitmiyor. Öyle söyleyeyim. Hakemlerin takdir haklı bir Türkiye gerçeğidir o. Şampiyonluktan biraz koptuğunuzda. Artı diğer Anadolu takımları da size karşı daha özgüvenli oynuyor. Dün de Giresun 10. dakikada öne geçti. Ben Galatasaray'ın galibiyetini bekliyorum. Sebebini şöyle söyleyeyim. Futbol değil, psikolojik açıdan. Hafta arası o yaşanan Fatih Terim yönetim arasındaki yardımcı hoca krizi diyelim. Artı hani artık daha ne kadar kötü gelir.
Ki bir bilgim yok dedi kendisi de açıklamasında.
Ama bir memnuniyetsizlik var şimdi. Evet, Fatih Hoca'nın Türk futboluna antrenör yetiştirme gibi misyonu yok. Zaten yapacaklarını yaptı. Sayısız kupa, artı milli takımlarda başarı ve futbolcu işte Arda Turan'dı. En sonunda Kerem Aktürkoğlu yani. Ama işin şu kısmını ben eleştiririm. Fatih Terim'in yanına. Şimdi Hamza Hamzaoğlu'nu ayırıyorum. Hamza Hoca bir kere Fatih Terim'in yetiştirdiği bir isim değil. Akhisar'da müthiş işler yaptı. Bence hala Galatasaray'daki şampiyonluğundan daha değerlidir Akhisar'da yaptıkları. O kendisine bir yol haritası çizdi. Ama diğer saydığı isimlerin hiçbirini Süper Lig'de bir takım aldığını göremedik şimdi. Abdullah Avcı'nın yardımcılarına bakıyoruz. Geçtiğimiz Süper Lig'de çalışanların 1. Lig'de kafayı oynuyorlar. Eyüp'te, Ümraniye'de.
Recep Hoca Ümraniye'de lider, evet.
Bir Sergen Yalçın gerçeği var. Çağdaş Atan bence geçen sezonun en başarılı 3-4 hocasından biriydi. Şimdi bugün soruyorum, Galatasaray'da Fatih Terim'le yollar ayrıldı. Muhtemelen Fatih Terim'le yollar ayrılırsa Necati Ateş'le Selçuk İnan'la da yollar ayrılır. Çünkü yönetim kulübeden memnun değil. Çok merak ediyorum, Necati Ateş hangi Süper Lig takımı teklif yapar? Şimdi burada bir yeterlilik tartışılır ve ben sadece salt yardımcı hocalar diye düşünmüyorum. Selçuk İnan'ı ayırıyorum. Selçuk İnan bence çok özel bir isim. Şöyle hiçbir zaman, hayır şöyle söyleyeyim Melike, hiçbir zaman yıldız gibi yaşamadı ama çok büyük futbolcuydu.
Bir de daha çok yeni.
Yani Selçuk'un yokluğu anlaşıldı aslında. Şimdi biz hep diyoruz Fernandos yok, Melos yok Galatasaray'da. Galatasaray'ın Selçuk İnan'ı da yok. Yani Selçuk bu Berkan, Taylan, Aytaç 5-6 gömlek üstün bir oyuncuydu onlardan. Hiçbir zaman reklamını yapmadı. Sessiz kalmayı tercih etti. Eğitimli bir çocuktur yani insandır Selçuk İnan.
Evet.
İngilizce bilir, öyle söyleyelim. Ben hoca olarak da iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Ama hani gelinen süreç yani sırf yardımcı hoca gibi düşünmeyelim. Kaleci antrenörü eleştiririm. Yani şimdi İsmail Çipe'nin hali içler acısı ve Eray İşcan da böyleydi. Biraz sosyal medya tepkisi olmasa bilmiyorum, Özgür hatırlar mısın? Eray Florya'da idmana çıktı.
Evet.
Ne oluyoruz dediler. Sonra uzatılmadı. Yoksa Eray da bir kalacaktı İsmail gibi. Yani her kalecilerde bir Muslera dışı zaten ideal bir yedek kaleciniz yok. İşin kondisyoner kısmı takımın ben çok iyi çalıştığını düşünmüyorum. Ya artık isim de vereyim. Martin Linnes. Tudor dönemi ekstra yapmayan Martin Linnes neden Fatih Terim'le çalıştığı 4 yıl ekstra idmanlar yaptı? Ya da yine isim vereyim. Sinan Gümüş Cenova'ya gittiği zaman, Florya'ya ziyarete geldiğinde İtalya'daki hayat Sinan Gümüş'e sorulduğunda idmanlardan pestilim çıkıyor. Özel hayat bana sormayın. Yani anlatabildim mi demek istediğim farkı? Elbette ben Galatasaray'ın bugün Manchester City ile, Barcelona ile ya da işte Inter'le aynı idmanı yapmasını beklemem de Cenova kadar da idman yapabilsin Galatasaray. Bunu sahada görebiliyoruz. Yani işin şu kısmını da şöyle özetleyeyim. Şimdi gelinen tablo inanılmaz bir istatistik olarak kötü ama Galatasaray 4 senedir böyle ki. 2018-2019'da Başakşehir'in 8 puan gerisine düştü.
Evet.
19-20'yi hatırlayalım. Seri Enzonzi, Lemina'nın olan orta saha şampiyonluk verdi. Yani inanılmaz. Yani kağıt üstü Falcao yedi, Andone. Böyle bir kadroydu. Geçen sene de öyle. 4 senedir hep bir kötü gidiş var. Evet, bunları Ocak aylarında çevirebiliriz. Açalım. Bunu küçümsemek maksatlı anlatmayayım ama hani ima etmiyorum. Yani Başakşehir Da Costa'yı Ali İttihat'a sattı. Epureanu sezonu kapadı. Mahmut'la stoperde oynadı. Galatasaray'ın o devre arasını hatırlayalım. Luyindama, Marcao, Diagne Mitroğlu 4 tane oyuncu 30 milyon euro yatırım yaptı. Olur şampiyon. Yine geçen sene de işi çevirdi. Mustafa Muhammed, Onyekuru, Gedson Fernandes transferlerle işi çözdü.
Yani yine şampiyonluğu kaçırdı.
Ama artık gelinen nokta proje diyoruz. Gençleşti diyoruz Galatasaray. O planlama, programlama ne kadar Fatih Terim gerçekleriyle örtüşüyor. Yani hoca kariyerinden bahsediyor. Kariyeri hala Türkiye, yani şu an Galatasaray'dan ayrılsa da Türkiye'nin gelmiş geçmiş benim gözümde en büyük futbol adamı, en başarılı ismi. Ama Yani 8 tane o kazandığı kupalar, şampiyonluklar. Oradaki kadroları biraz irdelediğim zaman ben Melike, 1-2 tırnak içine çaylak oyuncu vardı. Yani yıldız yönetimi. Bu Ancelotti de böyledir, Del Bosque de böyledir. Kimi teknik adamların tarzı budur ama bu kadronun çok ben Fatih Terim'le örtüştüğünü düşünmüyorum. Yani bu proje, şunu tabii şu açıklaması var. Tünelin ucunda ışık görüyorum dedi. Ben kendi adıma görmüyorum, onu söyleyeyim.
Bu arada Konyaspor Sivasspor maçı bitti. 1-0 Sivasspor'un galibiyetiyle.
Şaşırmadım, bunu da ekleyeyim mi?
5 maç sonra Konyaspor kaybetti.
Şaşırmadığımın sebebini söyleyeyim mi? Sivasspor'un hocası Rıza Çalımbay kariyerindeki en büyük haksızlığa Konyaspor'da uğradı.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ben o yüzden bu maç muhakkak Sivas'tan bir reaksiyon bekliyordum.
Evet, o dönem
Futbol böyle hikayeleri sever.
başarılıyken yani başarılı derken hani normal, her şey normal düzeyinde giderken devam edilmemesi için bir sebep yokken bir anda yollar ayrılmıştı.
Başarılı değil, çok başarısız değildi. Aykut Kocaman getirildi. Hepimiz şaşırmıştık.
İletişimle ilgili bazı sıkıntılar olduğunu söylemişler.
Doğru. Konya şehriyle uyuşmadı diye böyle bir garip açıklamalar.
Evet, evet.
Rıza Hoca çok çok başarılı. Konya Spor da çok başarılı bu arada. Ama hani sonuç beni şaşırtmadı. Genel beklenti Konyaspor galibiyetiydi.
Hikayesi oldu diyorsun yani.
Evet.
Evet, tebrik edelim Sivasspor'u. 5 maç sonra Konyaspor mağlup oldu. Onu da söylemiş olalım. Bugünün ilk maçıydı, biten maçı. Golü atan isim de Leke James değil mi? Evet, Leke James'in golüyle 1-0 mağlup etti Konyaspor'u. Devam edelim şu proje konusu, kadro. Şimdi buradan Özgür Sancar'a şöyle dönmek istiyorum. Fatih Terim açıklamasında da söyledi. Bunu devam ettirmek istiyorum. Kendi kariyerimi de dahi bireysel olarak tehlikeye atarak ama şu eleştiriliyor. Seçilen kadro, az önce Mehmet Özcan da söyledi, oyuncuların seviyesiyle ilgili. İşte genç yabancı, aslında genç yabancı ve tecrübeli oyuncu karması olacağından bahsetmişti aslında Terim bu projeyi ilk konuşurken. Elbette arada tecrübeli isimler de olacak demişti ama o tecrübeli isimlerin çok göze çarpmadığını görüyoruz. Ayrıca genç oyunculardan da hepsini söylemeyeceğim ama bazılarını sanki eleneceğini görüyoruz ki Selçuk İnan bir basın toplantısında gelişemiyorsak değişeceğiz diye bir açıklama yapmıştı. Her ne kadar şu anda net olarak söylenmese de bu proje tutmuyor mu Galatasaray'da?
Çok özür dileyerek araya girip Özgür'e şöyle pas atıyorum. Tecrübe demişken de iki ismi de söyleyeyim Özgür'e. Babel ve Arda. Yani o tecrübeli isimler Babel ve Arda'da olmamalı bu arada.
Yani.
Özgür güzel yorumlar diye düşünüyorum şimdi.